Yat, yat aslanım yat. Yat aslanım yat. Yat, ben seni koruyorum. Bu savaşı biz kazanacağız, tamam mı?
Tamam abi.
Bu savaşı biz kazanacağız. Düşman görüldü. İn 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 in. Gel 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 gel. Bomba at, bomba at, bomba at. Gel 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 buraya gel, buraya gel, buraya. Bomba at, bomba at, bomba at.
Bomba. Bam!
Gel gel gel. Bomba at, bomba at, bomba.
Bam!
Cephane bitti. Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni. Hücum! Allah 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 Allah. Yat. Yat. Yat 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 yat.
Yat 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 yat.
Yat yat yat. Yat.
Yat yat yat.
Kaldır elleri.
Biz kazandık.
Kaç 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 kaç. Lan şarjör düştü, şarjör düştü. Yat, yat aslanım yat. Yat aslanım yat. Yat, ben seni koruyorum.
Mermi değiştiriyorum.
Kaçıyor, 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 kaçıyor. Kaldır elleri. Kaldır.